İdris peygamberin yaşadığı zamanlarda, bir gün melekler, yeryüzünde kan döken, puta tapan, kısacası günah işleyen insanlar görüp şaşırmışlar ve Allah'a, "Ey Rabbim, senin kulluk için yarattığın ve bize secde ettirdiğin insanoğlu, yeryüzünde kan döküyor, puta tapıyor, içki içip zina ediyor, buna nasıl dayanıyorsun?" diye şikayette bulunmuşlar. Allah da meleklere, "Eğer insanoğluna verdiğim nefs ve şehveti size verseydim, siz de aynısını yapardınız," demiş. Bunun üzerine melekler kendilerini savunarak, asla böyle bir şey yapmayacaklarını söylemişler. Allah da onlara, içlerinden en iyi iki meleği seçmelerini ve bunların imtihan için yeryüzüne gönderileceğini bildirmiş. Melekler, içlerinden en güvendikleri Harut ve Marut ismindeki melekleri seçmişler. Allah, her iki meleğe de, insana verdiği nefs ve şehveti vermiş. Onlardan puta tapma, insan öldürme, içki içme ve zina yapma gibi büyük günahlardan uzak kalmalarını istemiş. Yeryüzüne inen bu iki melek, gündüzleri, adaletle insanlar arasındaki anlaşmazlıklara hüküm verirler, geceleri de, İsmi Azam duasını okuyarak göğe yükselirmiş. Bir gün, Zühre isminde çok güzel bir kadın, kocasından boşanmak için bu iki meleğin kapısını çalmış. Zühre'yi gören her iki melek de ona aşık olmuş ve onunla birlikte olmak istemiş. Zühre, kendileriyle birlikte olacağını ama onların, ilk olarak kendi taptığı putlara tapmalarını istemiş. Harut ve Marut'un buna karşı çıkması sonucu, Zühre bu sefer de, eğer kocasını öldürürlerse onlarla birlikte olacağının sözünü vermiş. Meleklerin, buna da karşı çıkması sonucu, Zühre son şart olarak şarap içmelerini teklif etmiş. Arzuları karşısında çaresiz kalan melekler, bu üç şarttan en hafifi olarak, şarap içmeyi uygun görmüşler. Fakat şarabı içen melekler, kendilerinden geçince, Zühre'nin kendilerinden istediği ilk iki isteği de yerine getirmişler. Yani hem puta tapmışlar, hem de kadının kocasını öldürmüşler. Fakat Zühre bütün bunlara rağmen yine de onlarla birlikte olmaya yanaşmamış. Zühre, son olarak, onlardan göğe çıktıkları duayı öğrenmek istemiş. Onlar da kadından bir an önce kâm almak için, İsmi Azam duasını ona öğretmişler. Zühre, bu duayı okuyarak hemen göğe yükselmiş. Fakat, sema bekçileri olan melekler tarafından, üçüncü kat gökten yukarı çıkmasına izin verilmemiş. Allah da onu, burada insanlara ibret olsun diye, parlak bir yıldıza dönüştürerek bırakmış. İşte o gün, bugündür Zühre veya Venüs yıldızı olan kadın gökte asılı dururmuş. Bütün bu olanlardan sonra, melekler tekrar göğe çıkmak istemişler ama başaramamışlar. Çünkü Allah, bu yaptıkları karşısında kendilerini cezalandırmak istemiş. Böylece bu iki meleğe, dünya veya ahiret azabından birini tercih etmeleri gerektiği söylenmiş.
Dünya azabının fani, ahiret azabının ise baki olduğunu bilen, Harut ve Marut da dünya azabını seçmiş. Bunun üzerine, Babil'deki bir kuyuya, kıyamete kadar başları aşağı gelecek şekilde asılmışlar. Altlarında yer alan suyla, aralarında dört parmak mesafesinde bir uzaklık olmasına rağmen kıyamete kadar bu sudan içemeyeceklerdir. Ayrıca, Harut ve Marut'la ilgili anlatılan rivayetlere göre, onların, yanlarına gelen insanlara, sihir ve büyü öğrettikleri de söylenmektedir. Melekler, bu büyü ve sihrin günah olduğunu söylemeden ve bunu gerçekten öğrenmeyi isteyip istemediğini, insanlara üç kere sormadan hiç kimseye bir şey öğretmezlermiş. Harut ve Marut'un hikayesi, insanların ve meleklerin nefs ve şehvet karşısında nasıl zayıf düşebileceğini hatırlatan bir ibret hikayesidir. Venüs yıldızı olarak parlayan Zühre ise bu olayın unutulmaz bir hatırası olarak gökte asılı kalmıştır. Meleklerin imtihanı, bizlere her gücün, her varlığın Allah'ın sınavına tabi olduğunu hatırlatıyor. Peki siz, bu sınavda ne kadar güçlü olabilirdiniz?